Ah, merhabalar arkadaşlar. Bugün 3 tane prensesimiz var. Bu prenseslerimiz çok tatlı oldular.
Adınız ne tabii?
Bu prenseslerin isimleri neymiş? Evet, sizin isminiz nedir?
Zafer.
Zafer. <laughs> Evet Zafer. Çok güzel bir isim. Sizin isminiz nedir prenses?
Yapıyorlar.
Rapunzel. Evet Rapunzel. Sizin isminiz nedir?
Deli kızı.
Deniz Kızı. Deniz Kızı. Zafer.
Anneler.
Zafer bana bakar mısın?
Aa, benim adım Deli Kızı.
Tamam, onun adı Deniz Kızı. Evet, şimdi oyunumuza başlıyoruz. Kızlar. Evet, Zafer senin özel güçlerin nedir?
Sihir yapmak.
Sihir yapıyorsun. Peki neler yapıyorsun?
Uçurmak. Hayır. Yok etmek.
Sen yok mu ediyorsun herkesi?
Herkesi yok ediyorum. Mafiyi de yok ediyorum.
Sen herkesi yok mu ediyorsun?
O gelince.
Sen ne yapıyorsun? Sihirli gücün nedir?
Yok hayır, yok ediyorum.
Sen de mi yok ediyorsun? Sen sanki hayvanlara dönüştürüyordun.
Ben avane çalıştım.
Siz neler yapıyorsunuz Deniz Kızı?
Uçuruyoruz.
Aa, öyle mi? Hadi o zaman kalkın sihirlerimizi gösterelim birazcık. Gelin.
Vampir burada.
Gelin bakalım biraz dolaşalım, gezelim. Evet, burada neler göreceğiz, neler yapacağız bakalım.
Vampir ortadan çıkacak.
Evet, biraz bana sihirlerinizi gösterir misiniz?
9 9.
9, 9.
Vampir yok olsun.
Woo, yok oldular. Bakalım. Evet. Evet, şimdi birazcık
Yastıklar yok olsun.
yok olsun yastıklar. Yastıklar yok oluyor. Oo, yok olmuş yastıklar.
Koltuklar yok olsun.
Yok olsun.
9 9.
Ah, ah, vampir geldi. Vampir, vampir geldi. Aman Allah'ım. Kızlar kaçın, kaçın, kaçın. Hayır, yapamazsın vampir onu. Vampir sen onu yapamazsın. Kızlar arkama geçin. Onların özel güçleri var. Vampir, sen ne biçim vampirsin? Direkt saldırıyorsun. Onların özel güçleri var.
O zaman kullansınlar.
Kullanacaklar ama sen hemen saldırıyorsun.
9 9.
Böyle bir şey var mı?
Ay
Bir dakika. Kızlar, özel güçlerimizi kullanalım ve bu vampiri yok edelim.
9 9. Yok olsun.
İşte yok oldu. <laughs> Çok güzel.
Nereye saklanayım?
İnşallah geri gelmez. Geri gelir mi acaba?
Hayır.
Geri gelir mi? Ay geliyor sanki, bir kafa gördüm sanki. Aa, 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 geldi. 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 Dur vampir. Gelme. Gelme. Hayır. Kızlar.
Hayır.
Bir dakika, çığlık atmayın. Vampir buradaysa benim güzel kızlarım da burada. Kızlar, kendinizi göstermelisiniz. Evet, sen hayvanlara dönüştürüyordun onu. Onu bir tane hayvana dönüştürür müsün?
Evet. Koku koku olsun.
Oo, hayvana dönüştü. Güzel.
Civcivden işte.
Civciv oldu. Civciv oldu.
Oley!
Çok güzel oldu.
Oley! Oley!
Bravo kızlar size. Harikasınız.
Ben yaptım.
Sen yaptın.
Orada kafa görüyorum.
Aferin sana Dilara. Zafer, Zafer ne yapıyorsun?
Orada kafa geliyor.
<laughs> Zafer bir dakika.
Orada kafa görüyorum.
Hayvana dönüşmüş.
Kafa.
Nerede kafa görüyorsun?
Burada. Vampir.
<gasps> Bu sefer buradan çıktı. Bana bak vampir. Sen çok fazla oluyorsun. Sen konuşamıyor musun vampir?
Konuşabiliyorum.
Niye o zaman konuşmuyorsun? Kızlara saldırıyorsun.
Onları istersen birer hayvanla dönüştürürüm.
Hayvanlara dönüştüremezsin sen. Sende o sihirli güç yok. Benim kızımda var. Sende var değil mi Prenses Dilara?
Onların sihir güçlerini alabilirim.
Ben de var.
Alamazsın.
Alabilirim.
Biz alırız senin sihirli güçlerini, değil mi Deniz kızı?
Hayır.
Alamaz mısın sen?
Alamıyoruz. Biz daha küçüküz.
Şimdi onların sihirlerini alacağım.
Küçük müsünüz? Siz küçük müsünüz?
9 9.
Tokus tokus.
Yok olsun.
Ah, yok oldu işte, gördün mü?
Biz bir yere saklanalım.
Aferin size.
Orada biz bir tane daha kafa gördüm.
Bravo. Bence saklanalım. Sizi uyanınca görmesin. Bir yerden çıkar yine o. Saklan saklan.
Yok.
Sen de şuraya saklan. Saklan saklan saklan. Dur şu koltuğu itelim birazcık.
Ben buradayım. Ben buradayım.
Bekleyin. Tamam sus. Bakayım buralarda var mı? Bakayım. Ah yine çıktı.
Tabii ki de buradayım.
Pis vampir. Bakayım dişlerine. Gerçekten vampir misin sen? Dişlerini görebilir miyim? İnanmıyorum sana. Böyle vampir olmaz. Sen çok güzel bir vampirsin. Vampirler bir kere güzel olmaz.
Benim güzelliğim o.
Aa, hayır. Kızlar yok ki. Bulamayacaksın. Demin seni ördeğe dönüştürmüştük. Ördek de burada, sen de buradasın.
Ördek yok.
Neden?
Bu ördek yok. Ben sizden de koydum.
Aman Allah'ım. Kızlar yok.
Ben özel güçlerini onları bulabilirim.
Bulamazsın onları. Bulamazsın onları.
Orada pembe bir saç var. Hani bulamazdım?
Aa buldu.
Hani bulamazdım?
Kaç, kaç, kaç.
Hani bulamazdım?
Kaç. Öbürlerini de bulamazsın.
Orada birileri var.
Buldum işte.
Sakın ısırma onları. Sakın ısırma. Sakın ısırma. Sakın ısırma deniz kızını.
Gel, gel, gel hadi gel. Hadi gel.
Deniz kızını ısırma.
Hadi gel, hadi gel.
Deniz kızını ısırmayın. Ah. Oo, deniz kızı sıkıştı. Kurtarın onu.
Hayır.
Isırdı, deniz kızı da gitti. Vampir oldu deniz kızı. Ay kızlar, gördünüz mü? Vampire dönüştü. Bu kız uyanmadan bizim ne yapmamız lazım?
Seni neyle düzeltebilirim?
Sihirle siz bu kızı düzeltebilir misiniz?
Evet.
Nasıl yaparsınız? Ya düzelmezse?
Fokus, dokuz.
Güzel. 6,
Düzelsin. Ayağa kalksın.
Düzelmesin, düzelme, düzelme, biraz daha yat ya. Düzeltin hadi, düzeltin.
9, 9.
9, 6,
Düzelsin.
Düzelmiyor, düzelmiyor. Düzelmiyor bu kız. Bu kız vampir. Oo, düzelmiyor. Ne olacak şimdi?
Aa, ayağımdan civciv çıktı.
Bırak onu şimdi, şu kızı.
Civciv yardım edebilir.
Bir daha yapın, belki üçüncüye düzelir.
9, 9. Vafiye dönüşmesin, deve kızı geri gelsin.
Bravo! Evet, geldi. Merhaba deniz kızı, hatırlıyor musun olanları?
Ama yumruya kalkmasın onun uyana.
Yumruk atmasın değil mi? Yumruk çok yanlış bir şey değil mi?
Evet. Öyle bir şey söyleme.
Öyle bir şey söyleme vampir.
Ayıp.
Ayıp. Hadi gel, kalk. Kalk kalk. Özel güçlerin geri geldi mi peki?
Aa.
Gelmedi mi? Özel güçleri de geri gelsin.
Tamam. 9, 9 güzel güçleri gelsin. Hala gelmedi.
Özel güçler bende.
Gelmemiş.
9, 9 güzel güçleri gelsin. Gelmedi. Bir şey yarasın.
Gelmemiş.
Geldi de gelmedi.
Gelmedi çünkü özel güçler vampirdeymiş.
Hayır.
Vampir.
Geldi ama.
Vampirdeymiş özel güçleri. Kızlar, ne olacak?
O zaman güzel güzel onlar.
Bir daha gücünü göster. Bir daha yapın.
9, 9 güzel güçleri gelsin. Yine gelmedi.
Ya deniz kızı gelsin artık. Zafer sıkıldı bu durumdan. Zafer gel. Tamam, sinirlenme.
Çok sıkıldım.
Çok sıkıldı. Çok sıkıldı.
Senin yüzünden seni afiye dönüştüreyim.
Sen saçlarını yeni mi boyattın? <laughs> Aha, çok güzel olmuş. Özel güçlerin gelsin artık.
Acıya dönüştüreceğim.
Gelmiyor.
Bu sefer dedik
Allah Allah, niye gelmiyor bu? Nereye gitti ya?
9, 9. Güçleri güçleri gelsin. Ellerim gelmedi.
Geldi ya, gelsin artık, vallahi sıkıldık ya.
Ya çok sıkıldım ya.
İsterseniz özel güçlerini verebilirim.
Vampir versin mi özel güçlerini?
Benim adım neydi?
Versin.
Özel güçleri geri ver vampir.
Fazla yaklaşma çocuğumuza.
Merak etmeyin, ben o kadar cahil değilim.
Özel güçlerini geri ver çabuk. Çabuk özel güçleri geri ver.
İşte özel güçlerimiz var.
Geri geldi.
Geldi mi?
Geldi.
Oo, gelmiş. Vampir teşekkür ederiz. Sen nasıl birden böyle iyi oldun? Yoksa bize şaka mı yapıyorsun?
Benim kalbim iyiydi. Sizi kandırdım. Onu başka saçma güçler verdim.
Hii, pis vampir. Çabuk şu vampiri yok edin kızlar.
9 9 yok olsun. Güzel güçlerini düzelteceğim. Bayıl şimdi.
Yok oldu.
9 9 bayılsın.
Ay niye bayılttınız kızı yine ya?
Çünkü özel güçe gelmedi. Seni de yok ediyorum. 9 9.
Tokus tokus. Zafer bana bak Zafer.
Şimdi
Bu böyle olmaz Zafer. Artık uyandırın şu balığı.
bunu şimdi dönüştürüyorum güzelleri kızıyım.
Rapunzel. Saçlarını hangi kuaförde boyattın?
9 9 özel güçleri gelsin.
Önlerini boyamamışlar.
Ayağa kalksın. Bak. Bir şey yayamadı.
Kasapet derdinde, koyuncan derdinde. Bu önlerini boyamamışlar senin. Neyse Zafer ne oldu?
Mafya Ömer.
Tamam şu vampiri yok edelim artık da hepimiz evimize gidelim olur mu? Uyan artık Deniz kızı, sana ihtiyacımız var. Deniz kızı uyan Deniz kızı, sana çok ihtiyacımız var. Ne olursun. Ben çok korkuyorum, evime de gidemiyorum. Deniz kızı uyan, uyan.
9 9. Su getireyim. O zaman su taşıyayım.
Aa, uyandı uyandı.
Su taşıyordum.
Bakayım uyandı. Hadi şu kızı kaldıralım da. Şu kız kaldırın, şu kızı kaldırın.
Gözünü aç.
Kaldırın.
Gözünü açsın.
Kaldırın şu kızı da götürelim.
Suya götüreyim.
Ay bu kız bayılmış. Bayılmış, ayılmıyor. Durun, durun, durun.
İşte havuzu var bunun. Havuzu.
Bunu havuza atarsak kendine gelir mi?
Evet. Bunu havuza atayım mı?
Havuza atalım.
Bana kim dedi onu biliyor musun?
Son.
Al, al.
Aa.
Bana kim dedi biliyor musun?
Anne bunu
Ariel dedi.
Kim dedi?
Ariel.
Ariel. Omomatik var mıydı Omo?
Hadi bunu havuza.
Omo'da var mıydı Zafer?
Hadi havuza çekelim.
Kızı perişan ettiniz, mahvettiniz. Ariel'den çıktı, İkra'ya döndü. İkra, İkra. <laughs> Merhaba. Vampir de yok oldu. Bana bakın, bu İkra'dan hayır yok. Şu vampiri yok edin, evimize gidelim. Çabuk Afra.
Hayır. Dur. Bekle. Döküldü.
Saçı dökülmüş. İkra özel güçlerim var tamam mı? Bitti mi? Gitti mi?
Evet.
Gitmiş.
Hep öyle diyorsun.
Tamam, ben yolluyorum özel güç.
Gitmiş, boş ver.
Yolluyorum, dur.
Yolla. Yollayın.
İkra'ya özel güç. Geldi mi?
Tamam.
Geldi. Aa, teşekkürler.
Tamam. Hadi.
Özel gücümüz de geldi. Şimdi kızlar, vampiri yok ediyoruz. Ondan sonra evimize gidiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Prensesler, bana bakın. Hadi. Çünkü sen denize gideceksin. Deniz seni bekliyor.
Ben nereye gideceğim?
Sen de ne yapıyordun? Uçuruyor muydun herkesi?
Hayır, ben düğüne gidiyorum.
Sen düğüne mi gidiyordun? <laughs> Aa, düğüne geç kaldın.
Evet, ben
Takı bitti. Oynamaya yetişirsin.
o da parka gidiyor.
Sen de parka mı gidiyorsun?
Evet.
Tamam. Hepiniz geç kaldınız ha.
Ama ben çok geç kaldım.
Vampir geliyor, vampir geliyor.
Bir şey söyleyeceğim, ben çok geç kaldım.
Ay kıyamam sana.
Saklanmamız lazım, vampir geliyor.
Saklanmayın, şu vampiri bitirin işini.
Ben düğüne gidiyorum, o parka. O parka gidiyor, o denize gidiyor.
Tamam. İşte vampir geldi.
Sen de düğüne.
Vampir geldi.
9 9.
Sizi yine öldürmeye geleceğim.
Yok olsun.
Ah, ah gitti vampir, gitti.
Anne!
Oley! Vampir gitti, vampir gitti.
Evin içine girelim.
Vampir gitti. Hadi yürüyün, herkes evine dağılsın. Sen havuzuna git, sen denizine git. Evet, evet.
Huzur yanmadı kaya.
Evet. Şimdi videomuz bitti arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay. Görüşmek üzere. Sevdiniz mi?
Evet.
Beğendiniz mi? Evet, vampirimiz de gelsin. Bir vedalaşalım bakalım. Vedalaşalım arkadaşlarla. Sarılın. Sarılın, sarılın, sarılın. Evet. Bay bay.
Bye bye.
Görüşmek üzere.